Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi yapımı inanılmaz kolay ve keyifli olan şahane bir bere yapımı tarif edeceğim. Ben böyle hazır bir pompon kullandım. Sizler isterseniz kendi ipiyle pompon da yapabilirsiniz. Bakın çok kolay bir lastik tekniği çalışacağız. Sonra böyle üç boyutlu kabarık bir e, görünüme sahip tığ işi güzel bir model çalışacağız. Bakın bu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum. Başa takıldığı zaman şahane görünüyor. Bunu ben yetişkin için hazırladım. Bu tam başa oturan bir bere. Sizler bunu isterseniz bir bebeğe, çocuğa ya da e, istediğiniz yetişkine çalışabilirsiniz. Bunu ben böyle açık renkli e, kız beresi olarak hazırladım ama isterseniz erkekler için de koyu renkli iplerle de çalışabilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu bereyi nasıl büyütüp nasıl küçültebileceğinizi bütün detaylarıyla video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için elimde bulunan kalın dokulu bir ip kullanacağım. Şimdi sizlere de tavsiyem içeriği yün olan kalın dokulu iplerle bu modeli çalışmanız. İçeriği yün olan ipler daha kaliteli, daha uzun ömürlü oluyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Ben şimdi elimde e, bu ipim vardı. Bunu kullanacağım. Yine markasını merak edenler olursa açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Hemen şöyle ipimi kenara alıyorum. Burada iki farklı tığ kullanacağız. Bakın bir tanesi beş milim, bir diğeri de altı milim olacak. beş milimi lastik için kullanacağız. altı milimi de duvar kısmını örerken kullanmış olacağız. Bir de böyle hazır pompon kullanacağım. Sizler isterseniz yine kendi ipiyle pompon da yapabilirsiniz. Hemen şöyle beş milim tığımı alıyorum ve ipin ucunu alıyorum. Burada zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra bakın beş milim tığ ile çalışacağız. İlk zinciri kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimizi çektik. Örgümüzü çeviriyoruz. Ters kısmını kullanacağız. sekizinci zinciri bırakıp yedinci zincirin arka kesik çizgisine bu şekilde batarak ilmek çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak zincir çekiyoruz. Diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak bakın zincirle bu örgüyü oluşturuyoruz. Tekrar zincirin arka kesik çizgisine batarak sırayla her birinin arka kesik çizgisine batarak bu şekilde zincirler çekiyoruz. Yani kaydırma işlemi yapıyoruz.
Toplamda yedi tane kaydırma noktamız oluşmuş olacak. sekizinci zincir dönüş zinciriydi. Bakın yedi kez kaydırmayı yaptık. Bir tane zincir çekip örgümüzü şu şekilde tutuyoruz. Şimdi burada bakın çektiğimiz zincire değil, dönüş zincirine değil, son yaptığımız kaydırma noktasının dıştaki kalan kanadına batarak ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer ilmekten kaydırıyoruz. Bir diğer zincirin bakın dıştaki kanadına batarak ilmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırıyoruz. Dıştaki kanadı ilmek çıkartıp kaydırıyoruz ve lastik örneğimizi hep bu şekilde kurarak devam edeceğiz. Bakın zincirin dış kısmına batıp kaydırma yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Bakın son kısım. Burada yedi tane kaydırmayı yaptık. Bir zincir örgümüzü çeviriyoruz ve şu şekilde tutuyoruz. Bakın başak başak görüntüler var burada. Şimdi son zincir dönüş zincirimiz olduğu için bu zincire dokunmuyoruz. Hemen sıradaki gelen bakın başak şeklinde duran noktaların hemen şöyle ortasından batıp dıştaki kanadına, tek kanadına batarak örgümüzü hazırlıyoruz. Dönüş zincirine dokunmuyoruz. Dıştaki kanadına batarak ilk noktanın ilmek çıkartıp diğer ilmekten kaydırıyoruz. Batıyoruz dıştaki kanadına, diğer ilmekten kaydırıyoruz. Şimdi burada eğer ipiniz ince ise ben sekiz tane zincirle başlangıç yaptım. Eğer ipiniz ince ise sekiz zincir sizin için yeterli olmayacaktır. Bu zincir sayısını istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Bakın yedinci, yedinci nokta burası. Dıştaki kanada batıp ilmek çıkartıp kaydırma yapıyoruz. Yine bir zincir çekip örgümüzü bu şekilde tutup son zinciri bırakıp, yani dönüş zincirimizi bırakıp sıradaki gelen ilk noktaya batarak yine aynı şekilde lastik örneğimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi bunu enini boyunu ne kadar istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Eğer ipiniz ince ise sekiz tane sık iğne yeterli olmayacaktır. Daha fazla sık iğne ile başlamanız gerekebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi lastiğimizi bu şekilde yeteri kadar uzatıyoruz. Burada lastik örgümü yeteri kadar uzattım. Hemen şöyle ölçüsünü de sizlere söylemek istiyorum. Bakın eni beş santim oldu. Boyu da esnekliğini alacak olursam şöyle hafif. Bu da kırk iki santim oldu.
Şimdi burada sizler eğer ipiniz ince ise sekiz zincirden daha fazla zincirle başlayabilirsiniz diye belirtmiştim. Yine boyu da sırası da sıra sayısı da hiç önemli değil. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi bunu ben yetişkin için hazırlıyorum. Bu ölçü benim için yeterli. Bakın şöyle ikiye katladığım zaman lastikli bir örgü elde etmiş olduk. Bunu sizler bir çocuğa, bir bebeğe ya da bir yetişkine hazırlayabilirsiniz. Burada önemli olan istediğiniz ölçüye gelmesi. Bu başlangıç şu baş çevresinin ölçüsünü bilmiyorsanız eğer internetten bebekler için, çocuklar için, yetişkinler için bere ölçüleri mevcut. İnternetten bakabilirsiniz ya da daha önceden kullanmış olduğunuz bir bereniz varsa onun üzerine de koyarak, ölçülendirerek berenizi çalışabilirsiniz. Şimdi burada lastiğimizi yeteri kadar uzattık. Bakın burada bitiş noktasındayım. Şimdi bu tarafta bakın ipim sağ tarafta, burada bitiş yapacağım nokta sol tarafta. Şimdi bu iki ucu birleştirerek yine zincirle bakın şu şekilde buradan başlayarak şu tepe noktaya kadar gelmiş olacağım. Bir bütün haline getireceğim örgümü. Şimdi burada şöyle son noktayı da birlikte yapalım. Bakın son kısma batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırarak zincirimizi çekiyoruz. Şimdi burada şu parçayı alacağım. Bakın buradan kaydırmaya başlayacağız. İlmeğimi esnetip çeviriyorum. Bu ilmeği tığıma alıyorum. Şimdi şu kısımda önce karşı tarafa batacağım. Sonra tekrar gelip bu noktaya batacağım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane nokta var batacağım. Bu kısımda da yine yedi tane nokta var. Önce karşı parçaya batıyorum. Bakın şöyle dış kanadına, örgümüzün dış kısmına batıyoruz bakın. Şu şekilde dış kanadına batıyorum. Bu tarafta da bakın şu şekilde tutup son ördüğüm ilmeğin dış kanadına batarak burada ilmek beni bekliyor. İki noktaya battık. Alttan ipimizi tığımızın ucuna alarak battığımız noktalardan ipimizi geçiriyoruz. Çıkardığımız ilmeği yine bekleyen ilmekten kaydırarak zincirle bağlantımızı yapmış oluyoruz. Şimdi bir diğer zincirin dıştaki kanadına batıp karşı parçada da bakın buradaki dış kanada batarak ipi alt kısımdan alıyoruz. İlmek çıkartıp kaydırma yaparak bakın birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde dikişimizi gerçekleştireceğiz ve sonra beremizi örmeye geçiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bu kaydırmaları yapalım. Son iki noktamız kaldı. Bunları da batarak bakın diğer kısımlardan hiçbir fark olmuyor. Son boşluğa batıyoruz. Karşı parçada da son boşluğa batıp ilmek çıkartıp bu iki noktadan kaydırmamızı yapıyoruz. Bakın tamamen birleştirmeyi bu şekilde bitirmiş olduk. İç kısımda da bakalım. İsterseniz bu tarafını, isterseniz bu tarafını düz kısmı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bakın bu kısmını dış kısmı olarak kullanmak istiyorum. İsterseniz dediğim gibi bu tarafı, isterseniz bu tarafını kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bakın ipimiz burada. Son kaydırmayı yaptık. Burada beş milim tığ kullandık. Şimdi artık tığ değiştiriyoruz. altı milim tığ kullan-, kullanacağız bundan sonraki aşamada. Şimdi bakın son kaydırmadan sonra ilmeğime aldım tığıma. Burada üç zincirle yukarı çıkacağım. Şu ipi de örerken gizleyeceğiz. Şöyle ara kısmı alalım. Burada şimdi bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp tığımın başına doluyorum. Gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkarıyorum. üç ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyorum. Doluyorum. Sıradaki gelen boşluğa batıyorum. Şöyle şu kısma batalım. İlmek çıkardım. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi uygun gelen boşluklara sırasıyla batarak bakın bir sıra tamamen trabzan öreceğiz. Şöyle modelin ortasına batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte doluyorum. Hemen şu ara kısma batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum. Doladım. Şöyle zincirin orta kısmına batıp ikili trabzan örüyorum. Şimdi bu model bakın bu üç zincirde bir trabzan kabul edeceğiz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Model üçün katları şeklinde oluşuyor. üç artı üç artı üç artı şeklinde modeli, e, kurmamız gerekiyor. Yani şimdi burada yapacağımız trabzan sayısı üçün katları şeklinde olmalı. E, burada sizlerde sayı farklı olabilir. Ben şimdi üçün katları olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerleyerek sıra bitişine kadar geliyorum. Burada sıramızın sonuna geldik. Toplamda altmış adet trabzan ördüm. üç artı üç artı yani üçün katları şeklinde örgümü hazırlamış oldum. Bu sayı sizlerde farklılık gösterebilir. Hiç önemli değil. üçün katları yani üç artı üç artı şeklinde olsun. Ee, burada sayının hiçbir önemi yok. Önemli olan modeli oturtmak. Şimdi burada son trabzanı ördükten sonra baştaki üç zincir çektiğimiz noktanın bakın üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu kaydırmadan sonra bir, iki, üç zincirle yukarı çıkarak tığımın başına doluyorum. Gelen üç zincirden sonra gelen trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte doladık. Üçüncü trabzana, üçüncü noktaya batıp tekrar ikili trabzan örüyoruz. Bakın üç zincirde yine bir trabzan kabul ediyoruz. bir, iki, üç nokta ördük. Şimdi burada batacağımız nokta bakın. üç tane trabzan üzerine model üçün katları şeklinde oluşuyor demiştik. üç trabzan üzerine üç tane ördük. Şimdi geriye doğru giderek en son ördüğümüz trabzanın bakın bu boşluğunu kullanacağız. Geriye doğru önden batarak sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan çıkartacağız. Şimdi üç tane trabzan ördükten sonra bir, iki kez doluyoruz. Bakın üç trabzan burada, geriye doğru giderek son ördüğümüz trabzana önden batıyoruz. Buradan ilmek çıkartarak ikisini birlikte, İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzanla bakın bu çıkıntılı noktayı örmüş olduk. Doluyoruz. Sırada gelen trabzanı bakın sıradaki gelen trabzanı hiçbir trabzan atlamıyoruz. Sıradaki gelen trabzana batarak üç tane trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. üç tane trabzanı bakın bir, iki, üç tane trabzan ördük. Şimdi bu üç trabzandan geriye doğru giderek alt sıradaki şu trabzanı kullanacağız bakın. Bunu sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan batarak buradaki yaptığımız işlemi birebir tekrar edeceğiz. bir, iki kez doluyoruz. Bakın üç tane trabzan örmüştük. Geriye doğru giderek hemen üçlü trabzandan önceki trabzanı alt sırada yakalıyoruz. Buradan ilmek çıkartarak ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzanlar örüyoruz. Doladık. Hemen sıradaki trabzana gelip üç tane yan yana trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. Sonra bir, iki kez dolayarak bakın üçlü ördüğümüz her birinin tepesine batarak ördüğümüz trabzanlardan geriye doğru giderek bakın bunu da örmüşüz. Geriye doğru giderek bu trabzana önden batarak bu şekilde üçlü trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi model bu şekilde oluşmuş oluyor bakın. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bir sonraki sırayı hemen sizlerle paylaşırım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın son üç tane trabzanımızı örüyoruz. Burada üçlü trabzanı yaptıktan sonra sıradaki gelen trabzanı trabzan, bir diğerine yine ikili trabzan doluyoruz. Bakın burada son öreceğimiz trabzana üçlü trabzan örmüşüz gövdesine. Bunun hemen tepe boşluğuna batarak ikili trabzanla yine üç tane trabzanı örüyoruz. İki kez dolayarak geriye doğru giderek bakın üçlü ördüğümüz şu trabzanın tepeleri değil geriye doğru giderek şu dördüncü trabzan oluyor geriye doğru. Üçlü trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bakın tamamını bu şekilde örerek tamamladık. Şimdi sıramızı bitireceğiz. Yine bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkartıyoruz ve diğer ilmeğimizden kaydırarak bu şekilde sırayı birleştirmiş olduk. Şimdi bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Yine bunu bir tane trabzan kabul edeceğiz. Doluyoruz. Şimdi üç tane trabzanın tepesine yine üçlü trabzanlarımızı öreceğiz. Bakın zincir üzerine zincir yine trabzan şeklinde kabul ediyoruz. Gelen ilk trabzanın tepesine batarak ikili trabzan doluyoruz. Diğer trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bu noktada işimiz daha kolay. Model belirgin hale geldi. Şu ipimi hemen açayım.
Burada bakın bir, iki, üç tane trabzan ördük. Yine iki kez doluyoruz. Bundan sonra batacağımız noktalar bakın geriye doğru giderek bu üçlü trabzan noktaları bakın. Geriye doğru şu şekilde. Artık bu noktalara batacağız. Bu noktaları gördüğümüz zaman geriye giderek örgümüzü tamamlayacağız. bir, iki, üç trabzanı ördük. İki kez doluyoruz. Bakın bu model geriye doğru gidiyoruz. Hemen üçlü trabzanın önden gövdesini sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan çıkartarak bu noktadan ilmek çıkartıp ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. Doluyoruz. Şimdi buradaki püf nokta ne? Bakın üçlü trabzan ördüğümüz önden batarak bu geniş çıkıntılı trabzanın tepesini kullanmıyoruz. Bu noktayı kullanmayacağız. Şimdi bu noktayı atlıyoruz bakın. Burada bizim için önemli olan şu üçlü trabzan noktası. Bakın bir, iki, üç nokta. Bu üçlü trabzanı batacağız. Doluyoruz. Bu noktaya batmıyoruz. Hemen gelen üçlü trabzanın ilkine ikili trabzan örüyoruz. İkili trabzanlar üzerine ikili trabzan çalışıyoruz. iki, üç. Bakın yine üç tane trabzanımızı ördük. bir, iki, üç. iki kez doluyoruz. iki kez doladıktan sonra geriye doğru giderek bakın üçlü trabzanın bu çıkıntılı olan noktanın gövdesine batıyoruz önden. İlmek çıkartıp üçlü trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Bundan sonra işimiz daha kolay. Bakın önden battığımız üçlü trabzana dokunmuyoruz. Bizim için önemli olan şu üç tane trabzan noktası. Doluyoruz. Buradaki üç tane trabzan üzerine iki tane e, ikili trabzan örüyoruz. üç tane, iki, üç. iki kez doladık. Geriye doğru giderek üçlü trabzanı önden batarak ilmek çıkartıp ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan oluşturuyoruz. Bakın model bu şekilde oluşmuş oluyor. Şimdi sıra bitiş ve başlangıçları tamamen aynı üçüncü zincirin içerisine batarak e, birleştirme yapıp üç zincirle yukarı çıkıp yine aynı şekilde bakın şu noktalara batarak tamamlayacağız. İstiyorum ki bu sırada ikinci sırayı da tamamlayalım e, modelimizin. Burada bitişi nasıl yapıyoruz? Bir kez daha e, sıra başlangıcını sizlerle paylaşıyor olacağım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın burada son üç tane trabzanımız kaldı. Bu üçlü trabzana dokunmadan üç tane olan ikili trabzanların tepelerine batarak ikili trabzan örüyoruz. üç tane yan yana. Aynı şekilde modeli devam ettiriyoruz. İki kez dolayarak bakın son üçlü trabzanımız gövdesine batarak önden üçlü trabzanla sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Yine baştaki üçüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkartıp diğer ilmeğimizden kaydırarak yine üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Doladık. Hemen gelen trabzanın tepesine batarak ikili trabzan, gelen diğer trabzanın tepesine batarak yine üçlü. Bakın şu önü görmeyin. üç tane trabzan üzerine üç tane trabzan örmüş olduk. Yine iki kez dolayarak geriye doğru gidiyoruz. Bakın son ördüğümüz üçlü trabzanın gövdesini önden batarak Üçlü trabzanda aynı modeli bakın hep bu şekilde devam ettirerek yeteri kadar uzatacağız. Bu da yaklaşık on sekiz on dokuz santim aralığında olabilir. Yine ne kadar olduğunu ölçüsünü sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın böyle modeli hem tığ numaramızı büyüttük hem de burada artırmalar yaparak beremizi örmeye başladık. Şimdi bu bere birazcık uzayacak. Sonra eksiltmeler yaparak tepe noktada kapatmasını yapacağız. O da gerçekten çok çok kolay. Şimdi beremizin duvarını yeteri kadar hemen uzatıp bir sonraki aşamaya birlikte devam edelim. Şimdi bu aşamaya kadar duvarını yeteri kadar uzattım. Ne kadar büyüttüğümde sizlere şöyle göstermek istiyorum. Santim olarak ölçü verecek olursam on altı santim kadar uzattım. Ama sizler daha böyle salaş, biraz daha uzun olsun istiyorsanız eğer on sekiz on dokuz santime kadar da bunu yani bir sıra daha örebilirsiniz. Kaç sıra ördüğümü de söylemek istiyorum. Bakın trabzanlı noktaları sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra örerek modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi yine sıramızı bitiriyoruz. Burada artık eksiltmeye başlayacağız. Giderek eksilterek tepe kısmında beremizi bitirmiş olacağız. Bunun da gerçekten çok kolay bir yöntemi var. Üçüncü zincirin içerisine batarak burada üçlü trabzandan sonra kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp tığımın başına doluyorum. Diğer hemen gelen trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyorum. Burada normalde üç tane bir, iki, üç trabzan örüyorduk. Şimdi artık iki tane trabzan öreceğiz. Bu arada iki tane trabzan noktası olacak. İki kez doluyoruz. Geriye doğru giderek yine modeli aynen örüyoruz. Üçlü trabzan noktamızı hazırlıyoruz. Tekrar doladık. Şimdi buradaki üçüncü trabzanı ve şu uzun üçlü trabzanı atlıyoruz. Hemen gelen şu üçlünün bakın bir, iki, iki tanesini örüp modeli kuracağız. Burada doluyoruz. Hemen üçüncü trabzanı ve uzun üçlü trabzanı atlayarak buradaki üçlünün ilkinin tepesine batarak ikili trabzan doluyoruz. İkincisinin tepesine batarak ikili trabzan, bir, iki kez dolayarak geriye doğru gidiyoruz ve üçlü trabzanın gövdesine aynı şekilde batarak modelimizi kuruyoruz. Şimdi bu sırada eksiltme sırasının ilk sırasında sadece eksilttiğimiz nokta şu üçlü trabzanlar ikiye düşecek. Bakın normalde üç tane trabzan var bu noktada. Biz bunu ikiye düşürerek aynı modeli devam ettirerek bakın bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın burada üç tane olan trabzanı iki tane örerek bir iki kez doluyoruz. Geriye doğru giderek üçlü trabzanın önden gövdesine batarak yine üçlü trabzan örüyoruz. Şimdi yine üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Yine bir iki üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu kez iki tane olan trabzanı bire düşürmüş olduk. Şimdi bir iki tane trabzan noktası vardı. Bu sırada teke düşmüş olacak. Yine iki kez doluyoruz. Geriye doğru giderek bakın üçlü trabzanın gövdesine batarak yine üçlü trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte.
Doluyoruz. İki tane olan, bakın trabzanın iki tane olan trabzanı teke düşürüyoruz. Doladık. Hemen burada bakın örmediğimiz trabzanı iki tane olan ikinci trabzanı atlıyoruz ve üçlü trabzanı bir iki nokta atlayıp buradaki bir diğer modelin iki tane trabzan noktası var. İlkine batarak ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte iki kez dolayarak hemen geriye doğru giderek üçlü trabzanın gövdesine önden batarak üçlü trabzan örüyoruz. Doladık. Şimdi burada bakın ikinci trabzanı ve üçlü uzun trabzanı atlıyoruz. Bir iki nokta atlayıp üçüncü yani ikilinin bakın iki tane trabzanı teke düşürmüş olacağız. Burada hemen ilk trabzana batıp bir tane trabzan iki kez doluyoruz. Bakın önden battığımız üçlü trabzanı önden batarak tekrar üçlü trabzan örerek bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Burada sıramızın sonuna geldik. Bakın son iki trabzanı da bir tane trabzan örüp geriye doğru üçlü trabzanımızı ördük. Şimdi burada hemen üçlü trabzanın, bakın zincire dokunmuyorum. Üçlü trabzanın tepesine batarak ilmek çıkartıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum yukarı çıkmak için. İki kez direkt dolayarak hemen bakın tepesine battığım üçlü trabzanın gövdesine batıyorum. Artık bakın eksiltmeler bu şekilde ilerleyecek. Bu sırada sadece önden battığım trabzanı önden batarak yine üçlü trabzan örüyorum. bir, iki kez doluyorum. Sıradaki önden battığımız bakın trabzana yine önden batarak sıradaki noktaya batıp üçlü trabzan örüyorum. bir, iki kez doluyorum. Bakın arkadaki tekliğe hiç dokunmadan önden battığımız üçlü trabzana önden batarak yine üçlü trabzan örerek bu şekilde her bir noktaya bakın bu noktalara batarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın son batacağımız üçlü trabzan noktası kaldı. İki kez doluyoruz. Buradaki üçlü trabzanın gövdesini önden batarak yine üçlü trabzan örerek son noktayı da örüyoruz. Yine bakın zinciri hiç görmeden ilk ördüğümüz üçlü trabzanın tepesine batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Yukarı çıkmak için yine üç zincir kullanarak yine burada bakın bir kez doluyoruz, iki kez değil. Şimdi burada ikisini birlikte alacağız. Bu, e, bu sırada artık ikili trabzan örerek bitireceğiz. Bakın tepe noktasında yavaş yavaş toplamış oluyoruz. Şimdi burada üç zincirden sonra doluyorum. Bakın üç zincire dokunmuyorum. Önden battığım üçlü trabzan alıyorum. Bir diğerini alıyorum. İkisini birlikte bu şekilde aldıktan sonra ikili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bir kez doluyorum. Burada bir, iki noktayı aynı anda alarak ilmek çıkartıp ikili trabzan örüyorum. Doladım. Diğer iki noktayı da aynı anda alarak bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzan örerek ilerliyoruz ve artık tepe kısmı tamamen kapanmış olacak. Sizler bu bereyi daha salaş isterseniz eğer daha uzun da çalışabilirsiniz.
Ben böyle tam başa oturan bir bere istediğim için bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi bakın son noktaya kadar birlikte ilerleyelim hızlı bir şekilde. Her ilmeği iki iki alarak ikili trabzan örüyoruz. Ve artık orta kısımda kapanmış oluyor. Bakın son iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği de tığımızı alarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bu aşamada bir kaydırma yapacağız. üç zincirden sonra gelen ilk trabzanın tepesine batarak ilmek çıkartıp kaydırmamızı yapıyoruz. Bu aşamada şöyle sıkılamak için bir tane zincir çekelim ve bu aşamada ipimizi kopartalım. Ben çok fazla uzun yapmadığım için bereme bir tane yumak yeterli oldu ama sizler daha uzun yapacaksınız. Eğer biraz daha salaş bir bere istiyorsanız ikinci yumağı da kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum ipim yüz gram yüz otuz üç metre uzunluğundaydı. Şimdi burada şu orta kısmı toplayacağımız için şöyle birazcık uzun ip bırakıp direkt ilmeğimden çıkarıyorum. Bu aşamada isterseniz tığla ya da isterseniz etamin iğnesiyle bu orta kısmı toplayabilirsiniz. Hemen şu orta kısmı toplayıp pomponumuzu yerleştirelim. Etamin iğnemi aldım. Hemen ipime takıyorum. Bir zincirle zaten kilit yapmıştık. Şimdi şöyle her bir trabzanın tepe noktasından bakın şu şekilde dolayarak geçiriyorum. İpimi bu noktadan çıkarıyorum. Her bir trabzanın tepesine bu şekilde batarak ipimi geçiriyorum. Son iki noktadan da aynı şekilde geçiriyorum. Geçirdikten sonra bakın ipimi bu şekilde sıkarak tamamen tepesini birleştirmiş oluyorum. Tepe kısımda bu şekilde görünüyor. Eğer şu boşluklar size çok fazla gelirse mesela burada iki sıra üç tane olan trabzanı ikiye düşürmüştük. İsterseniz bunu bir iki sıra örerek de devam ettirebilirsiniz. iki trabzan sırasını bir iki sıra ördükten sonra tekrar bu şekilde biraz daha uzatarak da bitirebilirsiniz. Ama bu şekilde benim için yeterli. Mantığı umarım anlaşılmıştır. Bakın bu şekilde beremiz tam başa oturan bir bere oldu. Hemen şöyle ölçüsünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir e, görüntüsü var. Sanki şişle örülmüş gibi duruyor. Hiç tığ işi olduğu e, neredeyse anlaşılmıyor. Yani örgü e, bilmeyenler bile bu modeli eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Şöyle tepeden ölçüsünü de verecek olursam tam yirmi iki santim ölçüsünde oldu. Sizler de bu bereyi kendinize göre isterseniz büyütüp isterseniz küçültebilirsiniz. Şimdi son olarak da artık pomponumun bakın böyle ipi var. Hemen bu ipi de şöyle tığ yardımıyla içeri alıp pompon, pomponu da yerleştirerek artık beremi tamamlamış olacağım.
Pomponumu da yerleştirerek beremi tamamlamış oldum. Sizler bu bereyi daha uzun yapmak isterseniz eğer bunun standardı yirmi beş santim, yirmi sekiz santim de oluyor. Yani istediğiniz kadar uzatabilirsiniz ama ben tam başa oturan bir bere hazırladım. Dediğim gibi tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.